Biraz dibine su.
Hı.
Can suyu.
Hep tepeleme. Aşılar bakar tutu güzel olmazsa.
Aynen. Evin önündeki güzel tut var ya.
He, ondan aşılar siyah. Tutun bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz.
Dik tutan.
Şu tarafını tepeleyeyim.
Ben de pelerim. Hava almasın. Böyle defeleyeceğiz.
Yok. Biraz da çukur kalsın. Doldur daha.
Böyle iyi herhalde. Suyu dök anne, suyu dök.
Dökerim. Biraz daha atalım, güzel toplasın derim.
Bir de
Ha, kenarlarına şey et de sularken.
heh, suyu hortumu tutar. Onu genişledik bir.
Evet.
Heh.
Tamam.
Odun biri.
Birini de şuraya ek.
Birinci iş tamam.
Bir de şuraya.
Sıra ikinciye. Öyle çok şey yakın olur anne ya.
Eve de yakın olmaz.
İşte yakın olur diyorum ben.
Yok yok, ek ek. Bir şey olmaz.